Arkadaşlar P K X'de güncelleme geldi az önce. Hemen girişe bakacağız. Sese bakacağız. Çok heyecanlıyım. En son müzik açıktı diye hatırlıyorum. İlk defa sizlerle girdim. Arkadaşlar bu ne? Bu ne böyle? Bu ne böyle? Çok güzel. Eve bakın. Hayvanların tatlılığına bakın. Arkadaşlar açmaya korkuyorum. Kıyafet arkadaşlar çok canlı duruyor. Çok iyi. Bir dakika şu an bağıramıyorum da arkadaşlar. <clears throat> Tamam, düzeldim. Ve bu arada daha canlı oldu. P K X'de P K X'de daha canlı şey oldu arkadaşlar. Şuna bakın. Bu güncelleme yeni özelliklerle dolu. Sadık Dost spor salonu mini oyunlar oynarken Sadık Dostlar için yüzde elli X P, yeni yüzde yüz birleştirme pili ve çok daha fazlası. Bu arada Sadık Dostlarınızı artık daha hızlı bir şekilde büyütebiliyorsunuz. Ben e, bu arada buluşma videosunu falan atacağım ama çok uzun sürüyor arkadaşlar videolar. Dostla Seyahat mini oyunu. En sevdiğin Sadık Dostuna Crazy Run'da yarışmayı hiç düşündün mü? En sevdiğim Sadık Dost Ayıcık herhalde. Dostla, e, Dostla Seyahat ve mini oyunu bunu yapabilirsin. Tek boynuz paketi. Böyle paketler var. Bu güzel Sadık Dost yuvasına yalnızca Sadık Dostlar ayağa kalkabilir. Sezonun dost yuvası. Her zamanki gibi hata düzeltmeler ve ufak geliştirmeler. Ne düşündüğünü bize bildir. Gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz. Evet. Böyle bunları hemen ziyarete basmayı düşünmüyorum. Kıyafetler var. Tek bonus şeklinde bir eve ne dersin? Bu mobilyalara ve bu kıyafetle mutlaka sahip olmalısın. Bu etkileyici paketli tarzına şıklık kat. İnanmıyorum arkadaşlar şu anda. Şuna bakın. Seslere bakın. Güncelleme arkadaşlar. Güncelleme. Sonraki güncellemeyi bekliyorum. Güncelleme gerçekten harika arkadaşlar. Mükemmel. Şöyle kıyafetler aynı. Şunları bir kiralayacağım arkadaşlar ilk önce. Ya da kiralamak istemiyorum. Direkt şöyle bakın benden. Benden bakın. Kiralamak istemiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu, bu şekilde görünüşü var. Şuna bakın. Bir dakika. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Abi aşırı iyi duruyor. yüz elli bin. Çok iyi. Alamam belki de <laughs> arkadaşlar. Bu arada kıyafetimle de uyumlu. Aa, of. Of admin ya. Ah, bu bunlar farklı arkadaşlar ama. Başka şeyleri harcayacaktım ben ama olsun. Güzel olmuş arkadaşlar. Güzel. Renkli bir şey giyinelim hemen. Müziğe bakalım. Müzik. Güzel.
Buraya da balon ekleyebilirler başka. Çok eğlenceli. Böyle biraz gezelim. Bakın şekil değiştiriyor. İnanmıyorum. Bu da gitmedi bir türlü ya. Aa, ya of, her şey çok paralı arkadaşlar. Sanırım bu güncellemede de pek bir şey alamayacağım. Oha çok güzelmiş. Şuna bakın. Bir sürü katı var. Şuna bakın. Katı ben bodrum yapardım. Öyle süslü eşyalar koyardım. Burayı salon yapardım. Şu kısmı Sadık Dost salonu yapardım. Bu kısmı, pardon bu kısmı Sadık Dost salonu yapıp bu kısmı parti alanı yapardım. Ev çok güzel. Böyle kalırdı yerleri falan işte. Şu kısmı, eee, bu kısmı banyo ya da burayı mutfak yapardım. Burayı banyo yapardım. Ya da burayı bir tane oda yapardım ikili. Ya da mutfakla banyo yapardım. Bu iki yerde iki tane oda olurdu. Harika olurdu hem de. Of, aşırı iyiymiş. Şuna bakın. Ağlayacağım. <laughs> Çok iyi. Sürpriz kutulara bayılıyorum. Bir elmanın iki yarısı. Sadık dostunun görünümünün tarzına uydur. Sadık Dost uygulamasını aç ve farklı kıyafetler dene. Görevlere bakalım. Sadık Dost sezonu. Güzel. Burada bir sürü Sadık Dost alacağım ve sizlere vereceğim arkadaşlar. iki milyar Sadık Dost sezonu etkinliğine katıldım. Çok iyi. Renkler falan değişmiş. Her şeye bakacağım arkadaşlar. Burada daha fazla bir şeyler inceleyeceğim. Görmüş olduğunuzdan daha fazla bir şey inceleyeceğim. Herkes güncellemeyi paylaşıyor şu an. on dokuz saat içerisinde yüklenecekti. Bence güncelleme on üzerinden puanım onda on. Harika bir güncelleme. Fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an bir değişiklik var mı bakıyorum. Of, herkes çok heyecanlı şu an. En merak ettiğim yerlerden bir tanesi de arkadaşlar e, paket yerleri şey. Şuraya bakıyorum. Aa! Ha tamam, açıldı, korktum bir an arkadaşlar. Şuna bir bakacağım. Ay! on beş. Uf, ben de paket alacaktım. Boş verin arkadaşlar. Bugün bundan alacağız arkadaşlar. Kurbağa paketi ne ya? Boş ver. Ne? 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 Şaka mı? Pek bir şey değişmedi aslında. Bundan bir tane daha almak istiyorum. Arkadaşlar elmas çıktı hayatımda ilk defa. Ay çantası çıktı. Of arkadaşlar bayıldım buna şu an. Tüm elmasımı buna harcayacağım bu güncellemede. Koltuk çıktı.
Keşke bir şey alsa mıydım acaba? Burada farklı şeyler var. Şuna bakın. Ay. Arkadaşlar. Allah'ım size iyi gezmeler. Sadece üstünü mü satıyorlar? Şaka mı? Bir de bunun tam hali var. Şu an kreatörler var ya, her şeyi almıştır. Bunlar yine aynı. Burada bin paket falanlar var. Ben şu an paramı ona harcamak istemiyorum. bin bir de bin beş yüz var. Özel değiştiriciler. Şu paketi aslında kendimiz alabiliriz. Bir tane bundan alacağım. Ve arkadaşlar normalde alınan şeyler vardı da iksir falan var. Ben burada sadece satın almak istiyorum. Bunlar yine aynı. Ve böyle şeyler gelmiş. Sihirli Yarasa ve Joker Sadık Dost. Yani Joker Sadık Dost çıkaramadım. Cappy Forward. Yani özür dilerim şu anda söz verdiğim kişilerden. Söz vermemiştim her şey aslında ama Sunny'den mesela belki verebilirdim. Çok üzgünüm. Özür dilerim. Ama çıkmadı. <laughs> Yani ben neden öyle bir şey yaptım? Hiçbir şekilde haberim yok. Bunlar da güzel. Bu arada arkadaşlar burada ücretsiz falan, bunlar yeni. Burada yeni şeyler var. Sürelere falan doluyormuş arkadaşlar. Bu arada ben bir videomda fark ettim. Arkadaşlık isteği kısmında şu kısımda bakın böyle bir yer vardı. Girdiğin an tıklayacağım. Girdim git tıkla tıkla tıkla. Aa, olmadı. Neyse. Queenix'li'yi davet ediyorum hemen. Herkesi davet ediyorum. Çünkü bakar mısınız? Buluşmadan buluşmaya geç daha fazla kişi aktif şu an buluşmadansa. Ve şu bedava tişörtü bile alamadım. Queenix'li'yi davet ediyorum. Evimde şey yapacağım ona. Hemen çantasını takalım. Ve e, yürüyüş şeklimiz de çok uyuyor. Benziyor. E, müzikle, ritmi. Ve şuna bakın. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Daha değişik videolar gelecek. Hazır mısınız? Sürpriz kutuları da göstereceğim hepinize. Bu tavşanın sırrı ne hiçbir şekilde bilmiyorum ama bu tavşanda bir sır var. O tavşana çok yaklaşmayın. Bence bu tavşana hiç yaklaşmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi eğlenceler hepinize. Ve bakalım geçen güncellemede dediğim gibi umarım sürpriz kutu vardır. Petpot var kafasında. Petpod'u var. Galiba admin e, benim videomu izledi ve bu seferki güncellemede robotun kafasına bir şey koymadı. Allah seni admin. <laughs> Bence bu sefer şunların içinde bir şeyler var. Güncellemeyi gezeceğim. Bakın. Efsanevi yoldaşlar. Efsanevi sadık dostlar aşırı nadir ve çok tatlıdır. Evet. Onlardan hiç sahiplendim mi? Hayır. Daha yeni güncellemeye başladık. Bir destur. <laughs> Kapibara var burada da.
Sadık dost tılsımı, su, yiyecek ve banyo ile sadık dostunu geliştirebilirsin. Unutma, sadık dostun isteğinde onu yatağına yatırıp sevgiyle boğmayı ihmal etme. Bakalım yakında gelecek demişti. Yenisi geldi mi? Öf vallahi sen de getirmiyorsun bir türlü. Videolar var. Şuna da hemen bakalım. Süper hayvan sever. Farklı cinsler, farklı ilgi alanına, seviyelere, kişiliğe gelişme imkanı sahip altmış tane sadık dost toplarız. Ne hoş. Hadi hemen başla. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Şu emojilerine bakar mısınız? Mükemmel diyeceğim ben. Mükemmel. Of arkadaşlar bir dakika. Herkes kıyafet almaya başlamış. Üzgünüm, bir dakika bir dakika. Çok özür dilerim ama bir dakika. Ha, yine eklemeler falan yok. Bunlar yine zaten harika. Hmm, bunlar da var. Bunların içinde falan var mı? Herkesin şeyi var. kırk iki çok güzelmiş, neşeli. Ay, paylaşımcı ayıcık. kırk iki ben buradayım. Bunlara bakalım. Yine bir değişiklik yok arkadaşlar ve bakıyorum burada değişiklik yok. Bekle. Bir dakika, hemen döneceğim. Hemen döneceğim diyeceğim arkadaşlar. Ve bakıyoruz, dünyamız bu şekilde. Ben artık hep bu müzikle kalacağım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir de evime hemen koyacağım şundan. Kanepeler, kanepelerden bir tane bundan koyalım hemen. Koyuyorum. Harika gerçekten de. Lan ne oluyor sana? Arkadaşlar bunun nedenini ne bilen var mı? Arkadaşlar buna bir şey oldu. Her neyse. Şöyle bir video çekeceğim koltuğumda ya da boş verin. Direkt fotoğraflara geçiyorum. Ben direkt fotoğraflara geçeceğim. Bu tarz içeriklere kimse paylaşmamış mı? Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. yetmiş takipçiye çok az kaldı. Şöyle dünyada bir fotoğraf çekeceğim. Daha değişik şeyler yapacağız arkadaşlar bu güncellemede. Bakın ben ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Bakın şimdi. Of, umarım param vardı ve var. Çok iyi gerçekten de. Güncellemeye kendimi kaptırdığım için arkadaşlar pek fazla uzun ol-, uzun oluyor tüm, tüm videolar. Bu sefer uzun olacağını sanmıyorum pek.
Yani gezdik. Gezmediğimiz yer ne kaldı? Şurada Neşeli var. <laughs> Hemen. Dost yuvası nasıl çalışır? Sadık dostların dolması bir gün sürer. Fakat reklam elmas onları dünyaya daha hızlı getirebilirsin. Bunu bilmeyen var mıdır? Çok güzel Sadık Dost bölümü kaldı. Onlara da bakacağız hemen arkadaşlar. Ve bakıyorum Pet Run var. Gerçekten renklerin uyumu aşırı iyi olmuş. Burada bir değişiklik var mı? Hemen bakmak istiyorum. Gerçekten çok eğlendim ben. Aşırı iyi. Başka gezmediğimiz yer var mı? Burası yine aynı arkadaşlar. Yani ne bekliyordun ki? Değişiklik. Hatalar falan düzelmiş. İyi oluyor. Yani tekrarlanan şeyler bunlar. <clears throat> Bir de zaten gerçek hayatta e, bile benziyor P K X'te. <clears throat> Paranın artması şekliyle. Bunu pek sorun yapmamak lazım. Kızıl panda var burada. Binemeyeceğin sadık dostlar. Emeceğin sadık dostun dükkanı. Renk sadık dosta dönüştürebilirsin. Bir pet, petlerimize bakalım. Mesela daha bir, biriktiremediğim pet alıyorum. Neden alamadım? Ha bakın. Burada bir şey daha var. Bu ne? Sadık dost seç. Sadık dost seç. Beşinci seviye olmayanlara hızlı büyümesini istediğimiz bir sadık dost. Sizce hangisi olsun? Bence şunu al. Hmm, bakalım bir nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar çok iyi. Bayıldım. Ha, güzel. Böylelikle daha hızlı büyütebiliyorsunuz. Ama üçüncü seviye oldu. Tamam. Hoşuma gitti. Yer karıştırıyorum bir de. Başka Petran var. Ee, başka Arkade'nin şeyine bakalım. Nasıl olmuş. Sonra bir sonraki videoda sizlere yerlerini göstereceğim. Yine aynı. Valla arkadaşlar bakıyorum çantaya bayıldım bu arada. Yani birkaç bir şey alabildik yine. Bakın bir şey değişmiş mi sanki? Bunlarla bir şey seçemiyor muyuz başka? Bunlardan alamayız değil mi? Of arkadaşlar. Şimdi bir dakika gelin. Hemen bakalım. Merhaba. Seni görmek güzel. Gerçekten de güzel sizi görmek. Enerji veriyor. Konix'le.
Konix'li lütfen. Ha, bir şey oldu. Herkesi davet edeceğim arkadaşlar. Anında davet ediyorum. Herkes şu anda geziyor. Hiç aktif olmayanlar bile aktif oluyor. Arkadaşlar yani bir de arkadaya bakacağız. Ve petlerde başka bir şey daha vardı sanırsam. Ha, yokmuş. Aha, şuna bakın, Jenny ile konuşalım. Evet, haydi yapabilirsin. Beşinci seviyeye çıkman sadece on kilometre kaldı. Haydi bam bam. Merhaba, artık sadık dostlarına antrenman yapabileceğini biliyor muydun? Tek yapman gereken sadık dostların menziline gitmek ve istediğin sadık dost spor salonuna şey yapmakmış. Güzel. Benimki de koşuyor şu an. Ve gerçekten harikulade bir şey. Bayıldım. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Kuleye bakacağım son olarak. Ve zaten sürpriz kutularının yerini öğrendikten sonra sizlere bir de fotoğrafta değil bir sefer ayrı bir video yapacağım. Yani şu an davet etmeyin de Crazy Run. Bir oyun geldikten sonra bir oyun tekrar kaldırılıyor. X D Race tekrardan gelmiş mesela. Umarım şu admin turbosunu alırız bir gün. Bir de kuleye bakacağım arkadaşlar. Ha, burada da şeyler gelmiş böyle. Hı, güzel. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Ve herkes aktif oluyor. Kulede belki de bir sürpriz kutu vardır. Ne diyorsunuz? Bilemedim arkadaşlar. Şöyle. Sadık Dost temaları. Sadık Dostların ayak parmak izleri çok iyi. Biz de zaten bugün veterinere gittik. Ondan bana bir sürpriz gibi oldu. Aşırı yoruldun. Al sana sürpriz gibi oldu gerçekten. Değişiklik yok yani, ne sanıyordun? Şekil yine aynı ev dizaynı. Şöyle göstereyim ben size kısaca arkadaşlar. Bugün incelememiz bu kadardı. Başka ne var bilmiyorum. Kıyafetler konusunda yani şu kadar gösterebilirim. Bence bu güncellemeye uygun bir kombin yapabiliriz. Bu güncellemeye uygun bir kombin yapalım. Hemen. Ve gerçekten mükemmel bir güncelleme uyguna kombin yapacağım. Güncellemeye uygun kombin. Hemen renkli bir şey alalım. Çünkü gerçekten aşırı renkli bir kombin arkadaşlar. Sadık dostlarla ilgili bir şey alacağım. Sadık dostlarla ilgili bir kombin aldım. Krom şapkası. Ve kızıl panda ile ilgili bir şey olsun. Kedi kulağı var yani. Bunlar da yine sadık dostlarla ilgili bir şey. Benim sadık dostlarla ilgili birçok şeyim var.
Çok iyi oldu. Yani şimdi saçma bir kombin oldu ama tatlı görünüyor. Çok iyi gülüyor yalnız. <clears throat> Gerçekten çok iyi. Gerçekten harika. Daha hızlı koşuyoruz sanırım. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Ya ben güncellemeye bayıldım arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videonun konusu sürpriz kutu olacaktır arkadaşlar. Ve o da gerçekten kombine uygun bir şey yapmış. Herkes de aniden alıyor arkadaşlar ya. <laughs> Ee, ve sonraki videonun konusu da takas videosu olacak arkadaşlar. Hemen aldınız mı ya? Of, aşırı iyi yalnız. Hemen şundan büyütelim arkadaşlar. CoinX'yi de bekliyorum yani. O fotoğrafı çekmem lazım. Daha kaç e, gün önce şey yapmıştı. Arkadaşlar kazanmıştı parkuru. Ayda kalma videosunu. O yüzden ben şey yaptım. Arkadaşlar benim şeyim gerçekten güzel. Yani ben aşırı bayıldım buraya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir görüntüsü var zaten. Biraz daha gezeceğim. Bayıldım. Harikulade. Şu Petra'na da bakalım. Ona bakmayı unuttuk. Böyle bir şey varmış. Sürpriz kutu arıyorum bir yandan. Bu çok güzel. Gerçekten geliştikçe almaya çalışacağım bu arada birkaç bir şey. Böyle görüntüsü var. Gökyüzü de falan da harika olmuş. Umarım birkaç bir şey daha alabiliriz. Kreatörler şu an her şeyi aldı zaten. Orada bir şey daha vardı. Neydi? Bir şey yazıyordu. Neyse, bilinebildiğin. Orayı da sonra videodan sonra okuyacağım. Biraz konuştuğum için aklıma gelmedi. Ve Crazy Run değişmiş. Helal ya. Başından beri hiç şey olmuyordu. Bir dakika, bu pet benim değil. İnanmıyorum. Arkadaşlar bir şaşırdım şu an. Bu pet benim değil diyorum. Ne kadar güzel. Yani böyle bir şey daha önce gelmişti arkadaşlar, bayıldım. Böylelikle sadık dostlarınız alamadığınız sadık dostların keyfini çıkarabilirsiniz. Harika. Bayıldım. Bu videoyu çekmeyenler hemen şimdi gidiyor ve güncelleme videosu çekiyor. Takipçilerinizi siz de kırmayın lütfen. Ve şuna bakar mısınız? Dünyanın en ama en güzel oyunu olabilir. Crazy Run yerlerde çimenli olmuş. Yanlara e, balon, hayvan balonları gelmiş. Ben gerçekten hayvan ve bahar çiçekli güncellemelere bayılıyorum arkadaşlar. Siz de bilirsiniz beni tanıyorsanız yani. Bir önceki videolarda da söylüyorum. Bu kaktüslü şey çok hoşuma gitti. Bayıldım yani arkadaşlar. Artık sadık dostlarda kim verir bilmiyorum ama aniden alıyorsunuz. Size tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi. Harika, bayıldım. Ve ne ara moda pembesi aslına döndüm.
Kaçıncı olmuşuz bilmiyorum. Hiç önemli değil. Dördüncü olmuşuz. Önemli değil. Arkadaşlar sadece şu an oyuna baktık. Nisanur geldi. Merhaba. Çalışmadan başarı olmaz. Bir saat dostun saat dost sporunun. Evet, antrenman kal kavalyeyim ben. Kavalyeyim. yirmi dört iki bin yirmi dört Sadık Dost sezonu sırasında Petra'nın da bir kez üç yıldız kazandın. Ve burada da güncellemeler var arkadaşlar. Hmm. Güzel. Yeni güncelleme geldikçe olacak. Şu an iki yüz seksen üç tane etiket var. Ben de yüz elli dokuz tane almışım. Bir dakika. Merhaba dedim arkadaşlar. Gerçekten çok hoş, hoş, gerçekten çok hoş bir güncelleme olmuş. Ben bayıldım. Siz de fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hemen ardından da hemen e, sizlere söyleyeceğim arkadaşlar sürpriz kutuları. Dünyanın en ama en güzel güncellemesi olabilir. Şapkası aynı. Bakın şapkamız aynı. Şapkamız aynı. Çok iyi. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Bayıldım ben. Yani biraz güncellemenin tadını çıkarmak istiyorum sizlere. Bir dakika, Nisanur'da mı alsam yanıma? Bir yere gidecektik de ne oldu? Ay o ne oldu öyle? Ben bayıldım gerçekten. Çok güzel bu arada kızın kombini. Biraz şöyle güncellemeye gezmek istiyorum. Ve sadece müziği dinleyerek benim güncelleme gezişimi izleyin.